Sevgili dostlar, yemek yemekten kursağı çatlayan civcivi ilk defa göreceksiniz. Alın size bir ilk. Vallahi yemekten bakın nasıl çatladı bakın. Bakın görünüyor. Annesinin arkasına saklandı. Şuna bakın arkadaşlar. Bak. Vallahi kursağı çatladı ya. Neyse tenteriyetini falan koydum ben, pansumanını yaptım ama inşallah kardeşleri gagalayıp komple onu deşmezler. Çok tuhaf bir şey ya. Ömrümde ilk defa başıma geliyor. İki çeşit karışım yaptım. Herhalde biraz fazla verdim. Bunlar da durmak bilmiyor. Ye babam ye. Kör kartalım. Ay maşallah sana. Kartal mı kartal. Çocukların bakalım nasıl çıkacak. Tuzo'nun kız kardeşi. Ulan kursağı çatlak. Hangi gün aç kaldın da böyle yaptın? Şuna bak ya.